Merhaba seni. Şimdi biz Minecraft oynuyoruz. Değil mi? Merhaba. İşte bugün şöyle bir binayı ele geçirmeye çalışacağız. Bak büyük bir bina. Ama içinde bayağı bir canavar var. O yüzden ben kendime kreatiften bayağı bir eşya verdim. Bak şimdi diamond zırh, kalkan, on beş tane adam. Şimdi bu adam canlanma adamı. Biz ölünce bizi canlandıracak. Evet. Şimdi bu ateşli ok ve e, güç beşe büyülü bir yay. Bu da elmas kılıç, e, şey sivrilik beş ve e, ve ateşçilik ikiye büyülü. Bu on tane büyülü büyülü altın elma.
Altın elma.
Bu normal altın elma. altmış dört tane. Şimdi şu üç şey golem yaratmak için. dört tane şey dört tane demir golem hakkımız var ve yirmi tane kar golemi hakkımız var. Şimdi sen bana demir golemler tabii ki de bayağı bir güçlü. Ama kar golemleri çok güçlü değil. O yüzden sen bana söyleyebilirsin golem yap golem yap diye ve hangi golemi yap.
Ee, şey yap.
Ve bu bloklar şimdi bak. Bu da bizim etimiz. Bizim domuz etimiz. Biz domuz eti yemeyi severiz değil mi? Ve biraz meşale. Çünkü orası çok karanlık geldi bana. Bak şimdi blokları şöyle kullanacağız, anladın mı?
Bence önce kar golemi yapalım ama acil durum olduğunda.
Dev golem.
Hı hı.
Yani kaç tane yapalım? Ha, bence yani ama şey canavarlarla karşılaşınca yapalım ama.
Hı hı.
Yani o daha mantıklı oluyor çünkü bizim yanımızda gitmiyor tabii ki de. Bu ne? Bal kabağı mı? E, bal kabağı mı?
Al işte.
İs, İskelet. Gördün mü? Yani iskelet demek istedim.
Can ver. Can verdi.
Şurada ne var? Hayır, can vermedi ki. Sadece elimizde tutunca ya da sağ elimizde tutunca oluyor. Bu arada e, kalkanı şöyle kullanıyorsun.
Al.
Hatta creeper patlayışını bile bloklayabiliyorsun. Şimdi sağ elimize yani bence üç eşya koymak en mantıklısı olur. Ya şu ya şu yayı ya ya şu adamı. Yani çünkü o zaman hep işe yarayacak. Yoksa şu kalkanı hangisini koyalım sağ elimize?
Hmm, bir tane adam.
Ama o zaman kalkanı şöyle kullanmak zorunda kalacağız. Tamam. Anladım. Buradan için hep şöyle şeyler var. Dur, meşaleyi kullanayım da.
Çok kullanma bence.
O be, bak burada ne varmış.
Bir sürü saksı. Saksı mı bilmiyorum.
Evet. Ha, ne için olduğunu bilmiyorum.
Burada çiftlikleri var galiba şu adamların, değil mi?
Burada adam var, canavar mı var anlamadım.
İkisi de var.
Karpuz.
Aslında şu karpuzu da yiyebilirdik. Domuz etini mi yiyelim yoksa karpuzu mu?
Karpuz.
Tamam, o zaman ben birazcık karpuz yapacağım kendime. Aslında domuz etini yemek daha mantıklı çünkü o dört tane tavuk tavukayı canlandırabilir. Bu sadece bir tane. O yüzden. Ama ben senin istediğin için karpuz yiyeceğim. Ha, ne yapıyorum? Şöyle, şöyle. Şunları koyalım. Bunlar
Peki canavarlardan komutlu şeyler çıkabiliyor mu?
ne komutları?
Komutlu canavarlar yani. Mesela dev slime.
Hayır, o ne ya? Ya dev slime çıkamıyor. İstersen ben, ben sana dev zombi yaparım. Bu oyunun sonuna.
Tamam.
Yani şu binayı alınca. Tamam, zaten yeterli karpuzumuz var. Değil mi? Yoksa başka mı alalım karpuzdan? Şimdi şu ne ya? Şu ne?
Canım fulle.
Ha, şu ne? Şu ne vallahi? Sen anlayabiliyor musun?
Bence o artık kullandığın meşale... Ah.
Pardon. Biraz. Tamam. Şimdi. Aa!
Aa, o neydi?
Öldürdük. Şimdi karpuz yiyelim.
Ee,
Karpuz çok sağlıklıdır.
bayağı bir hasar veriyormuş. Ya,
Aa, bir tane daha. Ama şunu yayıdan öldüreceğiz tabii ki de.
evet. Ya adam bizi baltayla öldürüyor.
Bu arada evet, bu arada şu oklar şey yavaşlatıcı oklar. Ona göre.
İkisi farklı mıydı?
Hayır, aynıydı.
Ha, aynı.
Bir de büyücüleri var onların. Onlar da böyle kuşlar yaratıyor. Bak şimdi bunu yavaşlatacağız mesela, bak. Yavaşlattık.
Fark ettin mi? O sana zümrüt bıraktı.
Aa, gerçekten mi? Gerçekten zümrüt bıraktı. Ben bunu bilmiyordum ki. Bu arada şu adamları, büyücüleri öldürdüğümüzde bırakıyorlar bize büyücüler. Ha bak, bir tane daha ya.
Bir denesene abi.
Şimdi merdiveni bulmamız lazım. Çünkü onu kullanarak yukarı çıkabiliriz. Burada ne var ki?
Kesin merdiven var.
Hayır. Merdiven öyle olmuyor ki. Merdiven binanın ortasında oluyor.
Nasıl ya?
Kapıyı bulursak merdiveni de bulmuş oluruz. Bak bu binada galiba.
Dev yumruklar.
Evet, D C bina. Merdiven. Aferin.
Kayboldu Kadriyan.
Hayır, zaten şu an merdivendeyiz Artini.
Kılıcımızı alıyoruz. Çünkü bu biraz zor olabilir söyleyeyim. Bak. Şimdi şunu yiyoruz. Normal altın elma. Bu arada golem yapalım mı? Yapmayalım mı?
Kar golemi. Ha yok yok.
Dur. Yapma yapmayacak tamam.
Kar. Oo kar golemi. Ha.
Ha, şimdi yapacağım. Dur. Şimdi ben yaparım.
Yapmayı denesin.
Arseni, bence birkaç tane kar golemi daha yapalım. Yapalım mı sence?
Hmm, tamam. Ama kar golemine pek gerek yokmuş.
Ya ama onları oyalıyor. O çok güzel.
E demir golem ne yapar o zaman?
Yani demir golem onlara saldırır ve onların e, her şeyini yer.
Allah! Görmedin mi sen bunu ya?
Gördün?
Sen neden onu saldırmadın ki? Öldüm.
Kar golemi oyalar diye. Bak, kar golemi onları sadece oyalıyor aslında. Şimdi büyülü elma mı yapalım, normal elma mı?
Hiç vurmuyor. Normal.
Çünkü büyülü elmamız çok kısıtlı. Şu büyücüleri görmek istiyorum ya.
O büyü...
Ben bu, bu Minecraft'ta oynadığımda test yaptım sadece kreatiften onları yaparak bu binada değil büyücüleri. Sadece bak büyücü büyücü.
O büyücü kuş cezesi.
Büyülü elma, büyülü elma.
Allah.
Allah büyülü elma yiyeceğim. Arseni.
Ay.
Arseni bak büyücü. Hadi büyülü elma yiyelim.
Aa.
Bak bize saldırıyor bak.
Kuş mu saldırdı?
Bize kuşları saldırtıyor.
Aslında pek kuşa benzemiyor.
Ama ya işte ne dersen onu da onlara.
Aa.
Bak adam bırakıyor bize.
Oh. Wither kafasına benziyor.
Adam bırakıyor. Evet biraz benziyor aslında.
Ka kafası Wither.
Ve bu arada blokların arasından geçebilen kuşlar bu. Evet şimdi bu arada bu kuşlar şimdi göreceksin. Onlar bize saldırmadan önce hemen böyle pembe giysi giyiyorlar bir nedenle. Yoksa sadece o kan dolaşımı böyle, böyle diye kanları böyle kırmızı. Yani anlamadım pek. Bak bir tane büyücü daha hadi. O, ona bir çakalım.
Onu öldür bence.
Çakalım tamam çaktık.
Allah kuş var şimdi.
Şimdi.
Belamız kuş.
Evet baş.
Wither kafalı kuş.
Ama büyücü öldüğünde onlar da bir kısa süre sonra ölüyor. Bir kafalı kuş bir belamız yani. Böyle küçücük kuş ve bizim için bela. Az önce büyülü elma mı yedim? Normalde elma yemek istiyordum ama.
Yo normal elma gibi tabii.
Ha, evet galiba.
Bir, bir o büyülü elma yemişsin. Sekiz tane elman kaldı. Ondu. Oradaki yatağa benzedi. Aa.
Ha, şimdi şunu bir öldüreyim. Tamam.
Aa içinden geç.
Artık şurada zaten. Al.
E, içinden geç.
Tamam çıktı şuradan.
Şu merdiveni arayalım ya.
Ya kuşlar bela oldu.
Başka merdiveni var mı ki?
Şurayı
Ben bilmiyorum.
Bak artık.
Aslında o büyücüler en zor şey zaten burada.
Başka bir şey yok mu? Şu an gördüklerimizden.
Yani yok. Sadece böyle bir evet, oda vardı. Böyle hatırlamıyorum, galiba vardı ama. Ve o odada böyle büyük bir odaydı. Balkon gibi bir şey vardı. Zaten balkonuna çıkış vardı. Ben başka bir bina buldum buna benzer zaten. Önceden oynuyorum. Karpuzdan sıkıldım. Biraz domuz eti yiyelim.
Çok az iskelet çıkıyor.
Tamam, şimdi merdiveni bulmak lazım yine ya.
Sanırım binayı ele geçirdik.
Hayır Arseni. Burada iki tane karanlık oda daha var. Ama belki onda canavar yoktur. Kim bilir. Abi canavar yokmuş. O yüzden gerçekten binayı ele geçirdik. Kutlarım. Seni de kutlarım. Binanın üçüncü katı varmış bir de. Ama merdiveni de biraz farklıymış.
Evet.
Arseni galiba canlanma adamı şimdi bize yardım edecek. Bak, bizi böylece canlandırıyor canlanma adamı. Ve bize aferin oluyor.
Hayır, onlara. <laughs>
Yine şuraya bir adam koyuyoruz ve şunu yiyoruz. Ya demir golem yaratalım mı ya?
Aynen ya.
Galiba.
Dev de var, demir de var.
Ha, dev golem diye bir şey yok ki.
E sen daha demin...
Ben ona dev golem diyorum işte, o demir golemi.
Allah! Büyücü geldi.
Aa, dur.
İşler değişti.
Şunu bir öldüreyim de sonra büyücüye bir şey yaparım.
Büyücü geldi, işler değişti.
Hayır, bunlar büyücü değil ki. Bu normal. Şimdi büyücüyü bu öldürecek.
O zaman o.
Bu adam öldürecek büyücüyü.
Golem.
Hadi golem. Ne yapıyorsun?
Adam bir şey yapmıyor. <laughs>
Aa, aa, aa.
Adam bir şey yapmıyor.
Ben öleceğim. Oo be. Aferin canlanma adamı.
Dikkat et Adrian.
Arseni korkma. Canlanma adamı her zaman burada. Burada da mı büyücü var? Şimdi kar golemi yapacağız. Benim dediğimin gerçek mi olduğunu anlamak için. Hayır, gerçek değilmiş. Sadece demir golem kafası varmış. Ve demir golem varmış tabii ki de.
Aa, orada bir şey vardı.
Orada bir büyücü vardı. Burada.
Hayır, orada böyle yeşil bir şey vardı.
Ya o kadar hızlı ki şu büyücü değil mi?
Evet. Aynen.
Bak bize bir adam daha bıraktı büyücü. Büyücü adam bize bir adam bıraktı.
Ya görünmez blok var bir de ya.
Hayır yok. Görünmez blok yok. Bir tek şu adam var.
Allah. O adam mı, büyücü mü?
Bu galiba delirmiş bir köylü.
O zaman neden demir görüyorum? Ama gerçek hayattaki
Bak bir de bu köylülerden biri bana şöyle bir şey bıraktı. Kırılması üzere bir demir balta. Şimdi Ersin'im burada başka bir adam varmış. Ben bunlara adam mı diyeyim, insan mı?
adam da.
Yoksa belki adam değil kadın, kim bilir. <laughs>
Köyler genelde
Şimdi ben bir makas yapacağım ve sana bir şey göstereceğim. İyi ki şu bloklardan makas yapılırmış. Bu arada sen hiç böyle bir şey gördün mü?
gördüm.
Ha şöyle bir şey.
He, gördüm gördüm.
Nerede?
Gaz gözyaşı.
Hayır, göz değil. Demir parçası.
Orada nugget yazıyor.
Evet, demir nugget'ı.
Yani demirsin içleri.
Evet.
Hadi.
Bak şimdi sana bir şey göstereyim mi? Troll bir şey. Sen de hazır mısın? Dam. <laughs> Seni. Bu arada bu telefondaki Minecraft'ta da var.
Tamam. Denerim telefonumda.
Sen de güldün mü? Yorumlarda yaz. Tamam, şimdi şu adamla işimiz bitti ve galiba her şeyle işimiz bitti. Dur. Şimdi ben anlayacağım her şeyle işimiz bitti mi? İyi ki şu baltayı bana bir insan bıraktı. Ya bir adam ya da bir insan. Yes! Binayı ele geçirdik Arseni. Arseni, binayı ele geçirdik. Şimdi de dev zombi. Sana dediğim gibi. Sana söz verdim ya. Bak bu dev zombi.
Aa!
Dev adam.
Bir deslam yapsana ya.
Bu bir dev adam. Şimdi şu dev adamı öldüreyim de.
Bir de bir de deslam yap.
Yani bir tek bu dev adam sadece adakları, ayaklarıyla öldürülür. Şimdi de dev slime yapacağım. Summon slime. Ha, bu normal slime'mış. <laughs> Neyse. Şimdi şu normal slime'ı öldürelim de.
Ya gıcık oluyorum ha.
Onları zaten öldürmeye gerek yok çünkü onlar hasar vermiyor ki.
Survival'da. Aa, evet, Survival'da da.
Aa, ya olmuyordu ya. Aa, burada koyunlar varmış. Ben bunu istemiyordum.
<laughs> Koyun.
Şimdi Summon slime. Tamamdır. Summon slime. Şimdi slime'ımız elli numara mı olsun yirmi beş numara mı?
elli.
Ve aslında iki yüz altmış beş en büyük numara ama o çok de ama o çok dev adam olur.
iki yüz altmış beş. Ben iki yüz altmış beş istiyorum.
Ne?
Hadi iki yüz altmış beş.
Hadi dur dur. Peki şöyle olur mu?
iki yüz altmış beş.
Ne iki yüz altmış beş oğlum, o dev adam olur.
Ya dev adam olsun.
Hmm. Senin için bir Wither yapayım mı?
Tamam.
Ya Wither'i bu binanın yani boss'uymuş sayalım yani. Son böyle güçlü böyle. Arseni bu Wither'ımız. Şimdi Wither'e ok atmak lazım çünkü başka bir yolla ölmüyor ki. Abi Wither bize ne yaptı? Ona bak.
<laughs> Bir evi parçaladı.
Hadi şimdi Wither sen de düş. Aferin Wither.
Allah. Ya neden düşürdün ki adamı ya?
Artık beni ilk kata düşürecek galiba.
Kuş kafası. <laughs>
Hadi hadi. Arseni. Arseni. Öleceğiz. Ölmek üzereyiz.
Aa!
Tamam. Büyülü elma yedim. Belki Wither'ı öldüremeyeceğiz. Kim bilir? Ben bilmiyorum. Wither'ı öldüreceğiz. Hadi hızlı öldürme modu. Ah.
Bir kadın daha şu.
Öldüm. Öldüm. Arseni olamaz, biz öldük. Hadi şimdi intikam alacağız. Hadi zırhımızı alalım. Giyelim. Ayrıca da kendimize güç iki iksiri verelim. Verelim mi? Artık bizim daha güçlü eşyalarımız var. Şimdi başka bir Wither yaratıp öldüreceğim. Wither hadi öl. Hadi güç iksiri.
Ya Wither'ı nasıl bir dakikada yapıyorsun?
Öyle. Hadi Wither öldürül. Oklarımı mı getiriyor anlamadım. Ne oluyor ki? Yani niçin oklarım gelemiyor?
Yavaşlatma oku.
Hadi hadi. Niçin olmuyor anlayamadım.
Hadi Adrian! Öldür onu.
Dur şimdi öldüreceğim. Neredesin? Ya niçin hiçbir şey olmuyor ki? Ya anlayamıyorum niçin hiçbir şey çalışmıyor. Wither orada mısın?
Ah öldü.
Dur Wither, şimdi seni öldüreceğim.
Öldür artık onu. Ya gıcık oldum şu ya.
Nerede ki? Wither kayboldu mu? Dur.
Biz de mi kayboldu yoksa biz mi?
Ha, Wither kayboldu galiba. Evet, Wither kayboldu. Oyunumuz da bitti. Arseni tamam. Oyunumuzu bitiriyoruz. Arseni biz başardık. Binayı ele geçirdik. Wither de zaten bizden korkup kaçtı.
Aynen.
Ee, Arseni galiba Wither gerçek hayata ışınlandı.
Merak etme.
Aferin Arseni. İyi ki Wither gerçek hayata ışınlandı. Çünkü gerçek hayatta tek oktan öldü.